Tamam sen hadi git şimdi saklan, tamam mı? Benim söylediklerimi de unutma sakın, tamam mı?
Ya abi emin misin sen? Hanımefendi ayıp olmasın sonra.
Ya lütfen ayıbı falan bırakabilir misin rica ediyorum ya. Lütfen söylediklerimi unutma, git saklan. Git saklan.
Tamam.
Git saklan.
Seyfettin Bey, geldiniz mi? Umarım çok bekletmemişimdir ben sizi.
Yok bekletme yok. Zaten ben buradayım gibi düşünebilirsiniz. Hiç bekletme. Şey yapalım biz sözleştiğimiz gibi bir şeyler içmeye gidelim isterseniz.
Olur, gidelim.
Tamam. Buyurun şöyle geçin siz.
Özlem nereye kızım?
Dedeciğim söyledim ya, çay içmeye gidiyoruz.
Ya bu mevsimde taya binilir mi? Yazık hayvana. Madem bineceğim bir şeye bari ata bin.
Bey amca dediniz mi?
Evet, biraz kulağı ağır işitiyor da. Dedeciğim bak Seyfettin Bey.
Öpeyim bey amcacığım. Öpeyim mi?
Çok yaşa, sağ ol, sağ ol. Damat bu mu?
Damat, damat, damat benim bey amca. Benim damat benim bey amca.
Niye böyle hareket yapıyorsun değişik değişik? Anlıyorum, duyuyorum ben ya.
Ben siz duymuyor, ben siz duymuyorsunuz diye şey yaptım da o yüzden öyle oldu, kusura bakmayın.
Allah Allah, bu pek bir avel bir şeye benziyor ya. Lan gel bakalım. Gel seni bir dartalım önce. Gel bakalım bana.
Ah!
Gel bak.
Ah!
Dede ne yapıyorsun?
Ah!
Dur dur.
Enseye maşallah.
Dede.
Ne yapıyorsun var mı?
Dede.
Domates alırken bile insan şöyle bir dartmaz mı, yoklamaz mı? Bak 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 ama bak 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 bak. Bu bunun ense kalın. Kalın bundan olur. Bundan olur. Ha.
Allah! Ah! Ah!
Bak. Kız istemede ben yoğdum ama bundan sonra bol bol görüşeceğiz, iyi anlaşacağız seninle.
Ah!
İyi anlaşacağız.
İnşallah, inşallah bey amcam. İnşallah.
Dedeciğim sen geç eve istersen, ben bir iki saate gelirim.
Tamam. Bak ama bu Abel'in elini kolunu bırakma, tamam mı? Bu kaybolur. Kaybolur sonra belediyenin hoparlöründen bağırtırız. A B kayboldu, görenler insaniyet namına gerek yok böyle şeylere. Sen bunu...
Tamam.
Hadi.
Benim belediye.
Hadi Abel, hadi, hadi, hadi Abel, Abel.
Seyfettin Bey iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, yok bir şey yok sadece. Boyunda fıtık attı galiba. Hiçbir şeyim yok onun haricinde. Buyurun geçin, ben size kapıyı açayım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Allah. Ne yaptı ya adam boynuma yaptı. Ne yaptıysa yaptı boynuma ya. Buyurun. Allah Allah.
Daha iyi misiniz Seyfettin Bey? Kusura bakmayın.
Yok iyiyim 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 ya. Bir sorun yok. Şey yapalım biz. Siparişleri verelim de bitsin gitsin gelsin anlamında. Siparişler gelsin manası.
Olur, verelim.
Yuh ya! Bu kadar da olacak iş değil ha. Bu kadar olmaz ya.
Asıl sana yok abi. Hanımefendi öyle yok denir mi?
Ne oldu Seyfettin Bey?
Ya çayların parası bu kadar büyük bir para olabilir mi ya? Hadi çayı geçiyorum, tost da. Tost çok da pahalı çok. Tost bu kadar pahalı olmaz.
Pahalı mı geldi?
Pahalı gelmek laf mı? Ateş pahası resmen. Bu burasını mühürleyeceksin ya resmen.
Oldu olmadık kepçeyle yıkalım bir de istersen.
Mühürlemeyi ben geçiyorum, hatta burayı kepçeyle yıkacaksın resmen.
Yok canım ya şey yapmayalım. Ben bir şey içmeyeceğim zaten. Kalkabiliriz isterseniz.
Kalkmak olmaz. Kalkmak olmaz. Buraya geldi, gelindik artık cüzdanımdan benim o para çıkacaklar. Yapacak bir şey hiçbir şey yok. O çay içilecek. Garson.
An- aslında yanlış anlamazsanız eğer. Hesap ben ödesem. Hem sözlendik nasılsa aramızda paranın muhabbeti de olmaz.
Allah'ım ne kadar düşünceli bir hanımefendi. Resmen hesabı ben öderim, paranın lafı olmaz dedi.
Olur. Size deseniz olur. Vallahi ben hiç size artık sır saklamak olmaz. Yani söylemem gerekiyor size. Benim çok acayip borçlarım var. Yani çok acayip borcum var benim. Öyle böyle borcum yok.
Çok mu var?
Çok deve yüküyle borcum var benim. Uçan kuşlara borcum var desem hiç daha bez kaçmaz, gayet de olur yani. Bu şeylerden ben ayırabildiğim kadarıyla paralardan, çay paralarından işte kapatmaya çalışıyorum diye düşünelim.
Seyfettin abi daha burada mısın?
Aa Kıvanç gelmiş, Kıvanç. Kıvanç ne yapıyorsun burada Kıvanç ya?
Alacakların her yerde seni arıyor abi, haber vereyim dedim. Merhaba hanımefendi.
E, merhaba.
Lütfen merhabayı bırakır mısın Kıvanç ya? Benim o zaman hiç ortalıklarda gezinmemem lazım galiba, değil mi?
Bir de benim bunlardan hiç haberim yoktu.
Ama hiç görüyorsunuz benim hiç ortalıkta benim borçlularım var, benim alacaklarım. Ben o zaman şey yapayım, gidiyorum, gitmem lazım. Hiç kusura bakmayın lütfen, olur mu? Ay nasıl olacak böyle? Kusura bakmayın lütfen, olur mu?